Konya'nın Karapınar ilçesinde karayolunda büyük bir gürültü koptu. Otomobille kamyonet kafa kafaya çarpıştı. Metal yığınlarına dönen araçlardan feryatlar yükseldi. Yaralılar sedyelerle ambulansa taşındı, acı haberse hastaneden geldi. Altı yaralıdan biri tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Aydın'ın Çine ilçesinde ise bir aile faciası yaşandı. Virajı alamayan otomobil şarampole yuvarlandı. Ters dönen aracın içinden iki kişinin cansız bedeni çıkarıldı. Hayatta kalan tek kişi ise küçük bir çocuk oldu. Bir diğer kaza haberi ise Samsun'dan geldi. Samsun'un Terme ilçesinde yaşanan kazada kontrolden çıkan yolcu otobüsü yol kenarında kamyonete branda germeye çalışan iki kişiye hızla çarptı. Çığlıklar arasında yerde yatan yaralılara sağlık ekipleri müdahale etti. Hastaneye kaldırılan yaralılar hayatını kaybetti. Ve yine Samsun, bu kez Canik ilçesinde sıra dışı bir kaza dikkat çekti. Bariyerlere çarpan otomobil hurdaya döndü. Ancak engelli sürücü aracından inemedi. Akülü aracı yanında olmadığı için çekiciye yüklenen hurda aracın içinde yolculuğa devam eden sürücü bu şekilde hastaneye götürüldü. Hastane önünde çekiciden indirilen adamı görenlerse şaşkınlık içinde kaldı.